Size göre hayal, bize göre gerçek. Bu videomuzda sizlerle kıyametin yaklaştığının büyük alametlerinden olan Yecüc ile Mecüc topluluğu hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden ve Hazreti Kur'an'dan anlayabildiğimiz ve anlatabildiğimiz kadarı ile bilgi vermek istiyoruz. Rabbimiz Yecüc ve Mecüc topluluğunu bizlere Enbiya suresi doksan altıncı ayetinde şöyle bildirmiştir. Yecüc ile Mecüc'ün seddi açılıp her tepeden akın edip saldıracakları ve gerçek olan kıyamet yaklaştığı vakit küfür ve inkar edenlerin gözleri açılacak. Eyvah bizlere! Gerçekten biz nefsimize zulmeden kişilermişiz diyeceklerdir. Bu ayeti kerimeden anlıyoruz ki Yecüc ile Mecüc kıyametin yaklaştığının büyük alametlerindendir ve insanlık bu ırk ile imtihana tabi tutulacak ve şüphesiz tüm yeryüzünü etkileyeceklerdir. Yecüc ve Mecüc ile ilgili hep aynı bilgiler verilir. Devasa oldukları, yüzlerinin yassı, gözlerinin küçük, kulaklarının yorgan gibi üzerine kapatabileceği kadar uzun olduğu, bütün su kaynaklarını tüketeceği, ne kadar bitki çeşitliliği var ise hepsini bitirecekleri gibi birçok anlatımlar vardır ve bunlar doğrudur. Peki Yecüc ile Mecüc topluluğu bir anda nasıl ortaya çıkacak ve nasıl çoğalacaklardır? İnsanlığı nasıl etkileyeceklerdir? Dahası hiç karşılaşmadıkları insanoğluna neden düşmanlar? İsterseniz bu konuyu Yecüc ve Mecüc ırkının en başı olan şeytan ile birlikte ele alalım. Çünkü bu ırk şeytanın insanoğlundan üreme çabasına dayanır. Daha önceki birçok videomuzda birçok kez belirttiğimiz üzere şeytanın insanoğlundan üstün olduğunu iddia etmektedir. Rabbimiz ruhlar aleminde Hazreti Adem'e ilk yarattığında bütün meleklere Hazreti Adem'e secde etmelerini emrettiğinde sadece İblis Hazreti Adem'in halifeliğini kabul etmeyerek secde etmemiş ve Hazreti Adem'e karşı kibir ile üstünlük iddiasında bulunmuştur. Rabbimize isyanı neticesinde ilahi huzurdan kovulan İblis, Rabbimizden kıyamet gününe kadar mühlet istemiştir. Rabbimiz İblisin isyanını bize İsra suresi altmış ikinci ayetinde şöyle bildirir. Benden şerefli ve üstün kıldığım bu mu? Eğer bana kıyamet gününe kadar mühlet verirsen, yemin olsun ki pek azı hariç onun bütün zürriyetini hakimiyetim altına alacağım. Rabbimiz de şöyle buyurmuştur. Hadi sen belirli güne kadar mühlet verilenlerdensin.
Bu sebeple kendisine mühlet verilen şeytan kendi neslini çoğaltarak tüm insanlık üzerine salmıştır ve tek amacı insanların imanını almaktır. Sadece bunun için mücadele etmektedir. Çünkü iman demek Allah'ın katında üstünlük demektir ve iman nuru onu yakmaktadır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz veda hutbesinde Allah katında üstünlük yalnızca takva iledir buyurmuştur. Yani bizler sahip olduğumuz takva ve imanımız ölçüsünde üstünüz. İşte iblisin de biz insanların imanını alma çabası sırf bu yüzdendir. Eğer bunu başarırsa Rabbimize karşı Ademoğulları ile ilgili iddiasını ispatlamış olacaktır. Peki Yecüc ile Mecüc ırkı bu savaşın neresindelerdir? Ve geldiklerinde nasıl rol alacaklardır? Yecüc ile Mecüc, şeytanın ahir zaman ümmeti ve aslında tüm insanlık üzerine musallat edeceği bir kavim, bir fitnedir. Bu topluluğun temeli, şeytanın insanoğlundan üreme ve vücut bulma çabasına dayanır. İnsan ile ifritleşmiş cin ırkının karışımı kullardır. Daha önce cinler hakkında bilinmesi gerekenler adlı videomuzda ifritlerin özelliklerinden ayrıntılı olarak bahsetmiştik. İfritleri kısaca tekrar etmek gerekirse, cinler arasında tıpkı insanlar gibi iman edenler ve etmeyenler vardır. Rabbimizi inkar edip şeytana tabi olan cinlere ifrit denir. İşte Yecüc ve Mecüc ırkı insan ile ifrit birleşmesinden oluşan bir ara ırktır. Hem insanın hem de cinlerin fiziksel özelliklerini taşırlar. Bu sebeple daha dayanıklı, daha dirençlilerdir. Kısacası Yecüc ile Mecüc, şeytanın ifritleri kullanarak insanlardan vücut bulmuş varlıklardır. Bizim temel olarak anlayamadığımız ve olmasına ihtimal vermediğimiz bir durumdur bu. Bunu delillendirmek isteyebilirsiniz. İnsan ile ifrit üremesinin bilimsel olarak en yakın açıklaması ısı transferidir ve imkansız değildir. Daha önceki videomuzda bunun nasıl mümkün olduğunu ayrıntılı olarak açıklamıştık. Şeytan önce insanların işlediği günahlardan, hatalardan açık kapı bularak o insanın vücuduna girip musallat olma hakkını elde eder. Nitekim Rabbimiz Zuhruf suresi otuz altıncı ayetinde her kim Rahman'ın zikri olan Kur'an'ı görmezden gelirse biz ona bir şeytan musallat ederiz. Artık o şeytan onun en yakın dostudur buyurmuştur. Şeytan bu insanlara musallat olarak çoğalmak ve kendi neslini insanoğluna dönüştürmek istemiştir. Musallat olduğu insanın D N A sarmallarını yani tüm fiziksel özelliklerini kullanarak kendilerine daha güçlü kılacak ara bir ırk oluşturma çabasındadır ve bunu geçmişte başarmıştır.
Yecüc ile Mecüc aynı kavimden olsa da aslında birbirinden iki farklı türdür. Yecücler ilk kez Hazreti Adem'in oğlu Kabil'in Habil'i şehit etmesi ile Kabil'in ailesine musallat olmuş ve bu musallat olan ifritler çoğalmaya başlamışlardır. Yani Yecücler ifritlerin insanoğlundan vücut bulmuş halidir. İfritler vücut bulmak için sadece insanları değil hayvanları da kullanmışlardır. Buna örnek İbrahim Aleyhisselam ateşe atılacağı vakit karınca dahil bütün hayvanlar ağzında su taşırken kertenkele, timsah ve türevleri ise daha iyi harlaması için ateşe üflemekteydiler. Yine İsa Aleyhisselam'ın çarmıha germek isteyen ve Yahya Aleyhisselam'ı şehit edenler de ifritleşmiş insanlardan oluşmaktaydı. İnsanlardan üremeye devam eden ifritler Lut Aleyhisselam'ın zamanına kadar çoğalmışlardır. Lut Aleyhisselam'ın peygamberliği zamanında sapkın hasletlerini yeryüzüne yaymaya başlayan bu kavmi Rabbimiz Hazreti Kur'an'da bildirdiği üzere helak etmiştir. Yani Lut Aleyhisselam'ın kavmi de ifritlerin insanlardan vücut bulmuş haliydi. Nuh Aleyhisselam zamanında tekrar çoğalmayı başaran Yecücler, peygamberleri ve insanları katletmeye başlamışlardır. Ve bu kavmi Rabbimiz Nuh tufanı ile yeryüzünden temizlemiştir. Nitekim Nuh Aleyhisselam'ın gemisinde kurtuluşa eren insanlar Rabbimize iman etmiş ve imanları sebebi ile ifritlerin dokunamadığı, D N A sarmalları bozulmamış temiz bir nesilden oluşmaktaydı. Tek fark, Nuh tufanından önce insanlar ifritleri görebiliyorken Nuh tufanından sonra bu özellik insanoğlundan alınmıştır. Rabbimizin tasarrufudur, doğrusunu o bilir. Peki Nuh tufanı ile şeytan vazgeçti mi? Tabii ki de hayır. Yecücler ile ilgili en büyük mücadeleyi veren peygamberlerden biri ise Zülkarneyn Aleyhisselam'dır. Rabbimizin Hazreti Süleyman'dan sonra yeryüzünde mutlak hükümranlık nasip ettiği Zülkarneyn Aleyhisselam gezegenin dört bir yanına yaptığı yolculukları ile bilinir. Zülkarneyn Aleyhisselam yolculuğu esnasında bir topluluk Yecüclerin zulmüne karşı kendisinden bir sed yapmasını isterler. Zülkarneyn Aleyhisselam da seddi inşa etmekle kalmaz, bu kavmi toprağın altına hapsederek üzerine eritilmiş bakır ve demir karışımı dökerek bir set çeker. O günden itibaren bu asi isyankar Yecüc kavmi Rabbimizin tayin ettiği güne kadar aralıksız toprağı kazmaktadırlar. Ertesi sabah Rabbimizin himmetiyle kazdıkları toprağın tekrar eski haline geldiğini görürler. Ancak hiçbir zaman vazgeçmezler. İnşallah diyerek kazmaya başladıkları gün yeryüzüne çıkmaları en büyük kıyamet alametlerinden biri sayılır.
Mecücler konusuna gelecek olursak, Orion ile Sirius takımı yıldızlarından ve Mars'ta her biri birbirinden farklı yaşam formları vardır. Mars'ta yaşayanlar devasa formda olup ateşin dumanından yaratılmış olanlardır. Bilimsel olarak açıklamak gerekirse maddenin gaz formundandırlar. Nitekim Mars atmosferinin yüzde doksan altısı karbondioksitten, yüzde dördü ise azot ve metan gazından oluşur. Yani Rabbimizin tasarrufu ile mecüclerin yaşaması için en uygun bileşenlerden oluşmaktadır. O zaman hiç düşündünüz mü? Elon Musk insanları neden Mars'a götürmek istiyor? Bütün dünya gündeminde oturan Starlink yani Yıldız Topluluğu projesi aslında kime ve hangi amaca hizmet ediyor? İnsanlık için mi? Peki biz insanlık için olduğunu varsayalım. Siz devamlılığı olan milyon dolarlık bir servetiniz olsa ve ayrıca bazı kuruluşlardan bilimsel ve teknik olarak destek alıyor olsanız, bu imkanınızı insanları yüzde doksan altısı zehirli gazlardan oluşan ve insan vücudu için hiçbir sağlıklı bileşene sahip olmayan Mars'ta yaşam kurmak için mi kullanırdınız? Dünya bize dar mı geldi? İşte bu amaçla aynı şekilde insan ile ifritleri birleştirerek ara ırk oluşturma çabasının temellerindendir. Şirkin ve türlü günahların arttığı zamanda bu birleşme ile çoğalacak olan mecücler Rabbimizin tayin ettiği zamanda Mars'tan dünyanın belirli enerji noktalarına inecekler ve tüm yeryüzüne yayılacaklardır. Nitekim Rabbimiz Enbiya suresi doksan altıncı ayetinde nihayet bir zaman gelecek, Yecüc ile Mecüc'ün seddi açılacak, her tepeden yığın yığın akın etmeye başlayacaklardır buyurmuştur. Fakat Rabbimizin emirlerine itaat ederek Hazreti Kur'an ve abdest ile kendini zırhlayan müminler şeytanın bu şerrinden Allah'ın izniyle uzaktadırlar. Rabbimiz de dünyanın yaratılışından beri her kavme peygamberlerini göndermiş ve buna engel olmuştur. Rabbimizin bize yasakladığı her şey aslında bizim şeytandan korunmamız içindir. Nitekim Rabbimiz İsra suresi altmış beşinci ayetinde şüphesiz senin gerçek mümin kullarım üzerinde hiçbir hakimiyetin yoktur buyurmuştur. Rabbimiz şeytanın şerrinden korunmuş, gerçek müminlerden olmayı nasip etsin inşallah. Selam ve dua ile.